Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın İsmail Emrah Karayel. Buyurun lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizi izleyen kıymetli milletimiz, maalesef bölgemiz bir süredir özellikle Rusya-Ukrayna Savaşı, İsrail'in Suriye'ye ve Lübnan'a gerçekleştirdiği saldırılar, Pakistan-Hindistan Savaşı dahil olmak üzere son olarak her ne kadar son saldırıların gölgesinde kalsa da İsrail'in Batı Şeria'ya karşı gerçekleştirdiği tam ablukayla birlikte Gazze soykırımının maalesef yaşandığı bir haldedir. Bütün bunlara karşı Türkiye olarak her zaman insanlık değerlerinin yanında olmaya devam ettik. Her zaman hukuku savunmaya devam ettik. Her zaman barışın yanında olmaya devam ettik. Bu anlamda özellikle Rusya-Ukrayna Savaşı'nda barışı gerçekleştirmek için en çok çaba sarf eden ülke Türkiye. Pakistan-Hindistan çatışmasında, savaşında gene tarafların barışa ulaşmasında kilit rol oynayan ülkelerden bir tanesi Türkiye ve özellikle son saldırılarda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, İran Cumhurbaşkanı, Rusya Devlet Başkanı, Mısır Cumhurbaşkanı, Ürdün Kralı, Suudi Arabistan Veliaht Prensi, Pakistan Başkanı, Suriye, Suriye Cumhurbaşkanı, Umman Sultanı, Irak Başbakanı ve Kuveyt Emiri ile görüşerek bölgemizdeki çatışmaların en kısa sürede nasıl sona erdirilebileceği ile ilgili görüş alışverişinde bulunmuş ve kolay, kolaylaştırıcı rol, rol oynamaya hazır olduğunu bir kez daha ifade etmiştir. Tabii bölgemizdeki Siyonist sıkıntı maalesef yedi Ekim'de başlamadı. Bölgemize Siyonistlerin ve Siyonist anlayışın getirildiği zamandan itibaren başlayan bir sıkıntıdan, bir soykırımdan, bir yerinden etmeden bahsediyoruz ve artık bu bütün dünyanın kabul ettiği bir husus. Maalesef Siyonistlerle birlikte onları destekleyen emperyalistlerin bölgemizdeki oyunlarına karşı Türkiye olarak önce kendi devletimizin ve milletimizin menfaatlerini korumaya devam edeceğiz. Daha sonra bölgemizde barışı destekleyen, barışın taraftarı olarak hiçbir yerde bir çatışmanın başlamaması için gayret sarf etmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Ve olan çatışmalarında en kısa sürede barışla neticelendirmesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye her alanda olduğu gibi diplomasi alanında da dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesi olmuştur, olmaya devam edecektir. Gene her alanda olduğu gibi daha önce acaba düşman gelirse ne yaparız diyen değil, düşmanın acaba bu konuda ne silahları var diye çeşitli vesilelerle radar sistemlerini sınayıp F otuz beşlerin dahi radar, radar sistemlerinde tespit edilebildiği bir ülke olduğunun, dolayısıyla Türkiye'ye karşı bir şeyi akıllarından geçirirken bunu bir kere değil bin kere düşünmeleri gerektiğini fark ettiği bir ülke konumu.
Lütfen.
Ülkemizi, başta ülkemizin güvenliğini sağlamaya devam ederken çevremizdeki çatışmaları da sonlandırmaya kararlıyız. Bununla ilgili elimizden geleni yapacağız. Biraz önce kıymetli başkanımız ifade etti. Maalesef bugün Avrupa Parlamentosu İsrail'i kınayan bir kınayan bir bildiriye red oyu verdi. Sadece Avrupa Parlamentosu'nda değil, geçen hafta bizim de Avrupa Parlamentoları, Avrupa Parlamentosu üyesi e, ülkelerin Avrupa Birliği komisyonlarının gerçekleştirdiği toplantıda da İsrail'in gerçekleştirdiği bu meclis adına konuşurken, İsrail'in gerçekleştirdiği soykırımdan bahsederken bizim mikrofonumuz kapatıldı. Demokrasi havariliği yapanlar, insan hakları havariliği yapanlar, ifade özgürlüğünden bahsedenler maalesef İsrail'in soykırım işlediği ifade edildiğinde Avrupa Birliği toplantısında dahi mikrofonu kapatıyorlar. Bu kadar tahammülsüz bir durumdalar. Ama Türkiye olarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak her zaman hakkın ve haklının yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinizi